Her siyasi partinin genel başkanı otomatik Cumhurbaşkanı adayıdır. Bugün Doğru Yol Partisi'nin genel başkanı olarak da ben de otomatik bir Cumhurbaşkanı adayıyım. Ama aynı zamanda Doğru Yol Partisi bir kadro hareketi. Seçim zamanı oturacağız, kadrolarımızla, yönetimimizle bunları değerlendireceğiz. O gün neye karar verirsek ama Doğru Yol Partisi çatısı altında bir Cumhurbaşkanı adayı çıkaracağız. Çünkü artık insanımız da Doğru Yol Partisi'nin hem pusula da görmek istiyor hem de Cumhurbaşkanı adaylığında görmek istiyor. Biz geniş merkez, işte kararsızlar %40 dediğimizde bu. %40 ne demek? Ya ben ne AK Parti'nin söylediği adayı istiyorum, ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını istiyorum diyor. Ama bu da üçüncü yol, yan yol, şu yollarla olmaz. Doğru yol varken yan yollara, ara yollara hiç gerek yok. Onun için biz üçüncü yoldu, başka yoldu bunların içinde olmayacağımızı deklare ettik. Biz Doğru Yol Partisi olarak kurumsallığımızı güçlendiriyoruz. Önemli bir misyona da sahibiz. O nedenle il il, ilçe ilçe vatandaşlarımızın gönlünde yer tutarak, vatandaşımız da bu birlikteliği sağlayarak Cumhurbaşkanlığı seçime gitmek.